Olur. Şeytanlar bu hizmetin hadimleriyle uğraşırlar. Dolayısıyla uğraşacaklar. Doğru yolda yürüyen, doğru şeyi hedefleyip giden, çok yüksek bir gaye hayale dilbeste olanlar. İlahi kelimetullah, ilahi hak, namı celili ilahi bütün dünyaya ama değişik tecelli dalga boyunda duyurma. Herkes onu Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali gibi duyamayabilir. Ama tabi'in gibi duyabilir, tebe-i tabi'in gibi duyabilir, müçtehid-i nizam gibi duyabilir, evliya-i fiham, asfiya-i kiram, mukarrib-i nizam gibi duyabilir. Ela meratibihim, Kıtmir gibi amiyane duyabilir. Evet, sizlerin seviyesinde duyabilir, sizinki üst biraz bir şey diyemem ona. Cenab-ı Hak çok şey yaptırdı. Yaptırdığı şeyler, yaptıracağı çok şeylerin en inandırıcı referansıdır. Bugüne kadar o kadar eltaf-ı sübhaniyede bulunan Allah Celle Celaluhu, sizi hiç yaptığınız şeylerin yıkılması karşısında inkisarda bırakır mı? Ayrı ayrı yollar lütfeder, o ayrı ayrı yollarda bugüne kadar kat ettiğin mesafeyi katlayarak Allah'ın izniyle yeniden size lütfeder, irade şartı adi, meyelan, meyelanda tasarruf size ait belki ama meseleyi ortaya koyma, yaratma, sizi memnun etme, mesrur etme, İstediğiniz şeyleri bütün kainatta gerçekleştirme, o kudreti namütenahiye, gerçek havl ve kuvvet sahibi Allah'a aittir. Bugüne kadar verdiği şeyleri Allah Celle Celaluhu bundan sonra da verecektir.